Tuğba Ekinci'ye sınıfsal nefret söylemi nedeniyle 7500 TL ceza çıktı. Ama yetmez. Bu bir emekçi onur mücadelesi. Tuğba Ekinci sahneye çıktı ama bu sefer şarkı söylemek için değil, sınıf nefretiyle mahkeme karşısına. Köylüler sapık, market çalışanları manyak mı Tuğba'cığım? Cümle kuruyorsun ama mantık izne çıkmış gibi. Mahkeme bu kadar sınıf kibri fazla dedi. 7500 TL ceza kesildi. Az bile dediler. Hatta bazıları dedi ki, köylü amca, gel hele Tuğba'cığım, iki bidonla su taşı, sonra tekrar konuşalım şu hormon meselesini. Temizlik görevlisi, al şu süpürgeyi Tuğba Hanım, biraz yerleri tanı, belki biraz halk da görmüş olursun. Market çalışanı, kasa 6'ya müşteri geldi Tuğba Hanım, sürpriz, o müşteri de bu ülkenin onurlu insanı. Ne diyelim, Tuğba'ya kamu hizmeti şart. Bir köy okulu tadilatına, bir tarla çapalamaya, bir kasa dizmeye gönderelim. Belki o zaman görmemiş olan kim biraz daha net anlaşılır. Yorumu size bırakıyoruz. Ama sizce köylü ne desin şimdi Tuğba'ya? Yorumlara bekliyoruz. Yorumlarda buluşalım. Sizce Tuğba bu cezanın ardından hangi kamu işini yapmalı? Bizi etiketleyin. @NovaTV Medya. Paylaş, yay, susturma. Bu ses hepimizin. #NovaShorts.